Merhaba. Geldik yine fincanımızın başına. Bakalım telveler bize neler söyleyecekler. Şöyle bir açalım. Evet, bütün sıkıntılarımızı da bu telvenin fincandan düştüğü gibi atalım inşallah dışarıya. Sanki böyle balık tutuyorsunuz. Yani öyle güzel kısmetiniz var ki bakın oltayı atmışsınız. Oltayı atmışsınız. Evet, kısmet de oradan yakalamışsınız kısmeti. Çok da güzel bir kısmetiniz var. Bu arada hem bir olta atılmış hem de böyle bir ayağınızı da ileriye atmışsınız. Siz galiba böyle güzel bir kısmete kendi çabanızla, kendi başarınızla gidiyorsunuz. Bu balığı siz tutacaksınız inşallah. Kısmetiniz bollaşacak. Parasal kısmetiniz de bollaşacak. Böyle şansınız da açılacak. Güzel bir döneme giriyorsunuz siz. Bolluk, bereketle ilgili güzel bir döneme giriyorsunuz. Bakın çok güzel bir gemi var. Hemen size yakın, aydınlık, güzel bir gemi var. Gemi demek umut demek. Sevdiğinize kavuşmak, efendim uzaktaki çok özlediğiniz birisine kavuşmak demek. Gemi güzel şeyler taşır, umutlar taşır. Çoğu zaman bizim bildiğimiz öyle. Biz kötü şeyler düşünmüyoruz. Sevdiğiniz birisine kavuşacaksınız. Belki çocuğunuza, belki annenize, babanıza, belki de sevgilinize. Kim bilir uzakta eğer bir kişi varsa bu kişiyi mesela böyle 6-7 aydır falan görmemişsiniz. Yani bu devirde görmemek çok şey değil, biliyorsunuz ki teknoloji her şeye açık. Fakat böyle bir dokunamamışsınız, sarılamamışsınız 6-7 ay gibi. Belki yurt dışında, belki askerde, belki de işte uzak bir yerde okuyor, bir şey yapıyor da böyle bir buluşamamışsınız. Şimdi o kişiyle karşılaşıp güzel bir sarılma, kavuşma, mutluluk yaşayacaksınız. Bakın şurada güzel bir C harfi var. İsminde C harfi olan birinden güzel aydınlık bir haber alacaksınız siz. Bir müjde verecek size. Belki bir bebek müjdesi verecek, hamileyim diyecek. Güzel bir yol açılmış. Siz o yola gideceksiniz. O C harfinden gelen bir haberle sizin o yola gitmeniz gerekecek. Güzel müjdeli bir haber veriyor size. Belki bir bebek haberi, belki işte bir işe girdim haberi, belki de bilemiyorum bir düğün, nişan bir şey olabilir ama güzel bir şey gelecek. Güzel, aklınıza güzel bir haber C harfinden ne geliyorsa, C isminde C olan kişiden ne geliyorsa öyle bir haber gelecek ve bayrak, bakın bayrağınızı nasıl yükseklere çıkarmışsınız. Bayrak özgürlük demek. Kendinizi bağlı bulunduğunuz ya da bağımlı gördüğünüz bir yerden kurtarmışsınız siz. Bir değişiklik var.
Bir değişiklik var hayatınızda, güzel bir değişiklik, özgürlüğe doğru giden bir değişiklik var hayatınızda. Sizin bir hastanız varsa eğer bu hastanın iyileştiğini görüyorsunuz. Gün be gün iyileştiğini görüyorsunuz. Mesela bu hasta hastanede yatıyor olabilir. Evde yatıyor olabilir. Şöyle bir 10 günlük falan bir yatış desek, onu yani kalkmış ayağa, şurada bir 10 gördüm de onun için öyle dedim 10 günlük falan diye. 10 günde çok uzun süre, inşallah bütün hastalar tez zamanda iyileşsinler de kalksınlar. Hastanede ise çıkıyor, evde ise artık yatağını toplatıyor. Öyle bir şey var. Bir hastanız var, hastanız iyileşmiş. Belki de hasta sizsiniz, şifa bulmuşsunuz. En güzel şifa da Allah'tan geliyor tabii ki, şifa da en güzeli de sevdiklerimizin bize gösterdiği ilgiden geliyor. Doktorların sayesinde. Doktorların yaptığı şeyler farklı ama sevdiklerimizin bize verdiği moral, bize gösterdikleri ilgi o çok daha farklı. Evet, Allah'ın izniyle o hasta kalkmış ama böyle bir şeyi var. Sanki böyle 9-10 günlük bir yatışı, bir şeyi olmuş o hastanın. Çok şükür iyileşmiş ve ayağa kalkmış. Uzun süredir görüşmediğiniz biriyle görüşüyorsunuz siz karşılıklı. Belki de böyle paylaştığınız şeyler, yaptığınız şeyler, daha doğrusu yaşadığınız şeyler aynı şeyler gibi görünüyor. Bunları sanki konuşacaksınız, birbirinizden akıl alacaksınız, destek alacaksınız, birbirinizi destekleyeceksiniz. Bakın güzel bir kısmeti böyle şöyle tutmuşsunuz, lale gibi. Lalenin sanki böyle o şeyi var ya, hani oraya ne diyorduk? Çekirdek mi diyorduk? İşte ortasındaki o çiçeğin ortasındaki o güzel renkli yer var ya, bakın onları da unutmuşum ben. Taç yaprakların içinde. Öyle saklamışsınız bir mutluluğu. Siz o mutluluğu artık ortaya çıkarıyorsunuz. Başkalarıyla da paylaşıyorsunuz mutluluklarınızı. Hani diyoruz ya böyle, nazara gelmesin bazı şeyleri çok söylemeyelim. Bazı şeyleri de çok söyleyince oluyor, bilemiyorum. Yani her şey, hayat böyle bize anlık ne gösterirse onu yaşıyoruz aslında. Anlık yaşamakta da bazen güzel oluyor anlık yaşamak. Bu anda yaşamak, bu anı yaşamak, çok geçmişe gitmeden yaşamak. Belki işte sen bana şöyle yaptıydın, böyle yaptıydın demeden yaşamak. Belki bugünkü güzelliği birlikte yaşamak güzel. Şurada bir pos bıyık var.
Bıyık bolluk bereket demek. Eğer bunu dinleyen, bu falı dinleyen kişinin hayatına güzel bolluk bereket girecek demektir. Bir yolculuğa çıkacaksınız, güzel bir yolculuğa çıkacaksınız. Sanki böyle birisinin güzel bir şeyi için yola çıkmışsınız, bir güzel mutlu haber için yola çıkmışsınız. Orada biraz böyle onu hallederken, yani mesela ev taşıyor güzel bir sebepten dolayı, işte evleniyor, evini taşıyor, başka bir işe giriyor, evini taşıyor. Siz orada ona yardım ederken başka güzel bir haber alacaksınız. Oradan biraz böyle işinizi yarım bırakmak zorunda kalacaksınız. Demek ki çok güzel bir haber alacaksınız. Ve hızla öbür tarafa gideceksiniz. Bu tarafında şeyiyle, onayıyla başka bir yere gideceksiniz. Belki işte bir kardeşinize yardım ediyorsunuz da sonra diğer kardeşinizden bir haber geliyor. Siz hemen oraya gidiyorsunuz. Belki bir bebek haberidir, kim bilir. Belki de başka güzel bir haber, oraya gidiyorsunuz. Yani oradan oraya koşuyorsunuz. Joker elemansınız bu aralar. Bu aralar joker elemansınız. Oradan oraya koşuyorsunuz. Müjdeli de haberleriniz var. Evinizde güzellikler var. Evet, bu bıyık da size bolluk bereket getiriyor. Para akışınız da oldukça fazla maşallah. Şöyle bakalım tabağımızda neler var. Evliyseniz eğer evliliğinizde güzel bir aydınlanma var sizin. Belki birbirinizi ihmal ettiniz. Belki birbirinize çok yani nasıl bu aralar gözünüze, insan birbirinin gözüne böyle böyle bir şey görünür ya. Belki bu aralar öylesiniz. Ama birbirinizi ihmal etseniz de sevginiz ve saygınız ağır basmış. Tekrar eğer ortada bir anlaşmazlık varsa siz yine bir araya gelmişsiniz. Hatta ayrılığı bile düşünmüşsünüz. Hani diyorum ya ben, böyle çok fevri olmayın bazı şeylerde. Biraz sabredin, biraz böyle durun düşünün. Belki işte birkaç dakika düşünmek yetmiyorsa birkaç saat düşünün. Yani durun durun, tekrar tekrar değerlendirin ilişkinizi. Evet, böyle bir ayrılık yoluna bile gitmişsiniz. Belki de ayrılığı siz teklif etmişsiniz fakat sonra çok sevdiğinizi fark etmişsiniz. Hani böyle senden gitmek için çok sebebim vardı ama sana gelmek için yüzlerce sebep buldum kendime diyerek yine bir araya gelmişsiniz maşallah. Bu ayrılık fikri şimdilik ortada yok. Bereket var sizin falınızda, hanenizde bereket var, cebinizde bereket var.
Bana göre çok az bir paradır mesela. Şimdi bana göre. Ben çok her şeyi küçümsemem biliyorsunuz. Özellikle maddi şeyleri. Benim vizyonum çok geniş değil maddiyatta. Az bir şeydir. Falancaya göre bu o da neymiştir. Ama size bereketli paranız, bereketli maşallah güzel bereketli de paranız var. Bir şeyin bereketi artacak. Belki bir dua almışsınız, belki dua etmişsiniz, belki bir harcamanızdan vazgeçmişsiniz. Bir bereket var. Altın görüyorum sanki, böyle bir altın görüyor gibiyim. Altın nedir ki? Bolluk, bereket demektir, iyilik demektir. Gerçi her ne kadar şimdi kuyumcu dükkanlarına böyle bir bakıp geçiyoruz ya da hayran hayran bakıp geçiyorsak da evet, bolluk, bereket demek. İçinde bulunduğunuz sıkıntılardan kurtulmak demek. Borçlarınız varsa ödeyebilecek pozisyona geliyorsunuz inşallah. Ya da belki de böyle hiç geliriniz değişmedi. Aynı gelirdesiniz. Fakat ne yapıyorsunuz? Borcunuza öncelik veriyorsunuz. Efendim ben şunu almayayım şimdi de şu borcumu ödeyeyim diyorsunuz. Ya da böyle birinin ihtiyacı sizden gidiyor artık. Belki birisine yardım ediyorsunuzdur. Belki birinin bir şeyine destek oluyorsunuzdur da o onun ihtiyacı gitmiş. Artık paranız size kalmış, kendi kendinize kalmış ve siz de artık borçlarınızı, kendi açıklarınızı kapatmaya çalışıyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. O fırsatlar gelmiş. Bakın güzel, bereketli de bir dileğiniz var sizin. Bir şey olacak sizin hayatınızda. Belki yeni bir ek gelir açılacak size. Ek bir gelirle de kazancınız bollaşacak. İnşallah bereketlenecek. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel nasıl olabilir? Bakın daha güzel nasıl olabilir? Büyük bir kısmeti başınızın üzerinde taşıyorsunuz siz. Belki bir evlilik kısmeti, belki para kısmeti, belki böyle evleneceğiniz kişiyle tanışacaksınız yeni. Bu evleneceğiniz kişi de şöyle. Mesela tanıştığınız kişi, eğer siz bir erkekseniz, tanıştığınız kişi saçlarını böyle at kuyruğu yapmış birisi olabilir. Kadınsanız da olabilir. Uzun saçlı bir erkekle tanışıyorsunuzdur. Saçlarını at kuyruğu yapmış, neşeli, sempatik biriyle tanışacaksınız. Ve kısmetinizi başınızın üzerinde taşıyorsunuz. O kadar yakınlaşmış size. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne olursa bize gelsin inşallah. Senin kesen bol Allah'ım. Sen bize dilediğinin en güzelini verirsin. Seni seviyoruz. Sizleri seviyorum.